Merhaba herkese. Şu an Amerika Boston'dayım. Boston'da bir süpermarkete geldim. Bu süpermarketteki ürünlerin fiyatlarını size göstermek istedim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Burası hazır yemeklerin olduğu bölüm. Mesela şurada hazır çorbalar var. Duble cheddarlı brokoli çorbası. Fiyatı 6.79 dolar. Tabii bunu şöyle düşünmek lazım. Ortalama Amerika'da asgari ücret 1500 dolar diye düşünürsek 6 birim fiyata bu çorba yenilebiliyor. Artık Türkiye'de de sebzeleri yıkanmış ve dilimlenmiş, direkt yemek için kullanılabilecek şekilde görebiliyorum. Yakınlarda file markette gördüm. Mesela bu mantar 2.79'a geliyor. Şöyle bakarsak da burada da tatlı patates var. Dilimlenmiş, direkt kızartmaya uygun. 5.99'a geliyor. Böyle gördüğünüz gibi hemen hemen her sebzenin dilimlenmişi mevcut. Burası da dilimlenmiş meyvelerin satıldığı bölüm. Şöyle gösterebilirim. Mesela şöyle mango almak isterseniz dilimli bir şekilde 7.49 birime geliyor. Ya da aynı şekilde karpuz almak isterseniz 5.49 dolara geliyor. Bir de böyle karışık bir meyve almak isterseniz bu mesela 9.99, bu da 7.49. Ya da şöyle dilimlenmiş mesela Hindistan cevizi. Bu paketi 3 dolara geliyor. Elmaların olduğu bölüme geldim. 3 sıra çeşit çeşit elma var. Mesela bu elmanın kilosu 1.99 dolar. Şöyle bir paket çileği de 3.33 dolara alabiliyoruz. 3 tanesi de 10 dolar. Eğer 3 de almak isterseniz. Burada en sevdiğim meyvelerden bir tanesi yaban mersini var. Türkiye'de çok pahalı zaten biliyoruz. Yani şöyle bir paket 6.99 birim fiyata geliyor. Yine çok sevilen bir meyve tabii ki de. Ejder meyvesi. Türkiye'de pahalı oluyor. Yani uygun fiyatlarını da gördüm ama çok da tadı tuzu yok açıkçası. 5.99 dolar. Ama dediğim gibi bunu birim olarak düşüneceksiniz. Türkiye'de asgari ücret oranı %40 diyebiliriz ama Amerika'da asgari ücret alan oranı %20. Ve asgari ücret 1500 dolar diye düşünürseniz 6 birim paraya böyle egzotik bir meyve yenilebiliyor. Burada da aynı şekilde papayalar var. Papayaların tanesi de 1.49'a geliyor. Şimdi de patates bölümüne geldim. Mesela sarı patates kilosu 99 cent. Yani 1 dolar bile değil. Tatlı patates de aynı şekilde. Kırmızı patates de aynı şekilde. Yani burada yaşayan bir insan için bir birim bile olmayan patatesler. Bazı marketlerde meyve sebze reyonunda bulunan poşetler bu şekilde koparılıyor. Gerçekten de çok kolay. İnşallah yakında bizim marketlerde de böyle insanların yararına kolaylık sağlayacak şekilde üretilen basit makineler görebiliriz. Şu anda ekmek reyonundayım. Burada ekmeklerin fiyatlarını göstermek istiyorum size. Mesela bu. Yani sosisliler için olan ekmek 2.99 dolar. Yani 3 birim fiyata böyle bir ekmek alıyorsunuz. Da şöyle bir ekmeği 4.69'a alabiliyorsunuz. Burası da mutfak için gerekli olan malzemelerin olduğu bir bölüm. Tabi burada dikkatimi de çeken şey şöyle bir döküm tava ki kaldırmakta zorlanıyorum. Fiyatı da 22.99. Yani burada yaşayınca gerçekten bunları almak hiç de zor olmuyor. Burada da organik meyve sularının olduğu bir bölüm var. Mesela burada çilek ve limonatalı bir organik meyve suyu var. Fiyatı da 3.99 dolar.
Türkiye'de badem sütü ya da soya sütü oldukça pahalı. Zaten hepimiz biliyoruz bunu. Mesela burada bir badem sütü 1 litresi 2.29 dolar ki doları TL'ye çevirdiğimizde bile uygun oluyor gerçekten. Burada mesela soya sütü var. Kilosu 1 litresi pardon 1.99 dolar yine. Hindistan cevizi sütü de 1 litresi 3 dolar. Süt fiyatlarını size göstermek istiyorum. Mesela burada 1 galon süt var. 3.78 litre. 3.78 litre olan sütün fiyatı da 3.79 dolar. Tropicana'nın sıkma portakalı en lezzetli portakal suları arasında geçiyor. Ki doğal zaten. Mesela şu 1.53 litre. Fiyatı da 3.99 dolar. Şurada şöyle aile boyu da var. Bu da 6.89 dolara denk geliyor. 2.63 litreymiş. Burada San Pellegrino'nun sodaları var. Tanesi 2.49 dolar. Hemen yan tarafında da gerçekten çok pahalı diyebileceğimiz bir su var. Fiji. Mesela bu 1,5 litre. Ama tanesi 2.69 dolar. Mısır gevreklerinin fiyatlarına bakalım. Mesela bu ne kadarmış? 4 dolar. 4 birim para. Burada da 1 litre zeytinyağının fiyatını göstermek istiyorum. 6.99 dolar. Burada da çeşitli markaların Hindistan cevizi yağı ürünleri var. Mesela şuna bakalım. 6.69 dolarmış. Karışık çerezler var burada da. Mesela şu büyük bir paket sayılabilir. Ne kadarmış? Vietnam'dan gelmiş zaten. 397 gram. Şu bir paket 6.99 dolar.
Burası da turşuların olduğu bölüm. Şuradan bir salatalık turşusuna bakalım. 3.99 dolarmış. Yani ben İstanbul'da şöyle koca bir kavanoz salatalık turşusunu 4 birim paraya aldığımı hatırlamıyorum. Böyle kampanyalar da çok güzel oluyor. Mesela bu fıstık ezmesi normalde 3.49'muş. %50 indirimle 1.74'e geliyor. Organik mayonez diye satılıyor. 2.87 birim bir ücreti var. Ketçap 2.99 dolar. Şurada da mesela 2.19 dolar bir ketçap var. Burası da sosların olduğu bir bölüm. Mesela şöyle bir acı sos 4.49'dan fiyatı 3.49'a düşmüş. Ya da şurada buffalo sos var mesela. 6.99 dolar. Burada da hardal yine 6.99. İçeceklerin koliyle satıldığı reyondayım. Mesela ananaslı soda 12'li ve fiyatı 5.99. Aynı şekilde çilekli soda 12'li fiyatı 5.99. Mesela burada biraz daha ucuzları var. Markadan markaya fiyatlar değişiyor tabi. Limonlu soda 4.99'dan 3.99'a düşmüş fiyatı. Şöyle bir patlamış mısır var. Bunun da tanesi 3.49 dolara denk geliyor. Burada da 12'li tuvalet kağıdı var. Bunu da göstermek istiyorum. Tanesi 5.99 dolara geliyor. Tabii 6 birim olarak düşüneceğiz. Bizde sadece eczanelerin sattığı ilaç ve benzeri ürünleri Amerika'da yaşayanlar marketlerde de bulabiliyor. Hazır pizzaların fiyatlarını göstereyim size. Mesela bu 7.99'dan 6.99'a inmiş. Böyle kapağını açayım. Organik ıspanak ve domates diye böyle bir pizzamız var. Bu da 8.99 dolar.
Burası salamlara ait bir bölüm. Şöyle bakacak olursak hindi göğsünden yapılmış bir salam var. 3.79 dolar. Yani dediğim gibi 1500 dolar üzerinden birim olarak düşüneceksiniz. 3.79 birime şöyle bayağı bir fazla hindi göğsünden olan salam alabiliyorsunuz. Ya da şurada et salamı var. O da 4.49 birim. Burada etlerin fiyatlarını görünce insan ister istemez sinir oluyor. Mesela şurada ribeye steak var. 16.99'a denk geliyor. Burada dry aged beef ribeye var aynı şekilde. 19.99 ve etin kalınlığını görüyorsunuz. Yani gelmişken domuzu da göstereyim size. Şu gördüğünüzde 5.99 pound'a geliyor kilosu. Mesela şöyle bir hindi kıyması ne kadarmış? 1.36 kilogram. 11.99 dolarmış. Burada da deniz ürünleri mevcut. Bu karides 18.99. Somon 11.99. Fiyatlar aynı. Gördüğünüz gibi. Şurada da sosisler var. Bu sosis de mesela 6.49 dolara denk geliyor. Yumurtalar da gerçekten uygun. Mesela şu organik. Hemen içini de açıp bakalım. 12 adet. Zaten large diye geçiyor. 4.99. Yani bazen marketten large diye 30 yumurta alıyoruz. 15 tanesi medium boyda çıkıyor ama burada öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Alkol bölümüne geldim. Alkol çok kullanmadığım için açıkçası kıyaslayamıyorum. Ama tabii ki de üzerine eklenen vergilerden dolayı çok pahalı satıldığını hepimiz biliyoruz. Daha şöyle bakalım. Burada Jim Beam var. 21.99 dolar. Burada 1.75 litresi var. 39.99. Burada da kırmızı şarapların fiyatlarını görebilirsiniz. Ben böyle yavaş yavaş geçeyim.
Böyle hazır yemeklerin olduğu bir bölüm de var. Şöyle ızgara somon 12 dolar. Mesela şurada mantarlı tavuk var. 9.99 dolar. Bu şekilde. Bit 12 dolar. Yanında ızgara tavuk göğsü 10 dolar. Biz de arkadaşımızla yemeğimizi aldık. Ama size şunu göstermem lazım. Daha önce böyle bir şey görmedim. Ben bunu görünce <laughs> çok şaşırdım açıkçası. Ve çok hoşuma gitti. Videomu seyrettiğiniz için size teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.